Yorgan gitti, kavga bitti. Anlaşmazlığın nedeni ortadan kalkınca çekişme kalmadı anlamında kullanılan bir deyimdir. Bu sözün hikayesi şöyle. Nasrettin Hoca bir gece uyurken sokaktan gelen seslerle uyanır. Karısı da uyanır, hoca merakla pencereden dışarı bakar. Kapısının önünde iki adamın kıyasıya kavga etmekte olduğunu görür. "Durun, kavga etmeyin" dediyse de oralı olmazlar. Sonunda hoca kavgacıların yanlarına gidip ayırmaya karar verir. Karısı, "Aman efendi, bu gece yarısı ne olur ne olmaz, kendine dikkat et" der. Hava soğuk olduğundan hoca üşümemek için yorganı omuzuna alır, sokağa çıkar. Kavga eden adamlara, "Yahu durun, neden kavga ediyorsunuz? Gece yarısı kapı önlerinde kavga mı olur?" diye seslenir. Adamlar hocayı duymazdan gelirler. Hoca bakar ki bunların kavgayı bırakacakları yok. Aralarına girip ayırmaya, nasihat etmeye başlar. O sırada kavgacılardan biri hocanın yorganını kaptığı gibi kaçmaya başlar. Öteki de karanlıkta yok olur. Hoca etrafa şöyle bir bakar. Sonunda çaresiz evine döner. Karısı onun geldiğini duyunca, "E hoca efendi, kavga ne oldu?" diye sorar. Hoca üzgün cevap verir. "Hiç, kavga bizim yorganın yüzündenmiş. Yorgan gitti, kavga bitti."